Evet, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi yine yayındayım. Sıkıntı yok. Çok güzel akıyoruz. Valo oynuyoruz ve yine klasik TR. Bu arada yayınlara da gelin ha bak. Her gün yayındayız. Saat en kötü 7'de yayın açıyoruz. 8'de yayın açıyoruz. Yayınlara katılın. Evet, yine görüyorsunuz TR'nin hali Vol 2 başlıyor. Oturun, sadece çayınızı, kahvenizi hazırlayın. Artık ne içiyorsanız. Cipsinizi hazırlayın. Şu videoyu bir izleyin. Yine TR'de rekabetçi girdim. Şimdi klasik TR'nin halini göreceksiniz. Let's go.
Aç dediğinizi açacağım kardeşim.
Bekle, flash atıyorum. Sage bakma. Bekle. Kanka bak. Kanka bak.
Bekle, biri main'de bak, biri main'de bak burada.
Spike B'de düştü.
Aleykümselam canım. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yaparız? Nasıl yaparız?
Zehir küreden salınıyor.
Bu çocuk bu ele alamaz.
Bir düşman kaldı. Zehir devre dışı.
Bir yanıcım daha var.
Oğlum 88 bu adamlara hiç vurmadan nasıl sokabiliyorsunuz sayda ya?
Kanka giriyorlar yani. Chamber'ın trap'i de işe yaramıyor ki.
Oğlum Chamber zaten
Gol diye giriyor kanka.
Benim trap'le bir alakası yok ki amına koyayım. Adam akıllı bir tane smoke alsaydı smoke yetişemiyor.
<laughs> Oğlum smoke'la ne alakası var? Gerizekalı çocuk.
Nasıl ne alakası var oğlum? Smoke atabiliyor musun?
Lan seni izledim bak, arkası dönük adamı vuramadın. Seni izledim, bir şey demiyorum. Harbi sikerim bak senin anan avradını.
<laughs>
Siktimin çocuğu. Oynayamıyorsan niye bize smoke atıyorsun amına koyayım? Oynayamıyorum diyeceksin oğlum. Eğimin yok.
Evet arkadaşlar, TR'nin hali görüyorsunuz.
Smoke'la ne alakası var?
Ya bir kes amına koyayım falan seni ya.
Gerizekalı çocuk.
TR'nin hali.
Nasıl bir bahane amına koyayım? Zevkli karı gibi.
TR. Hocam bro.
TR'nin halini görüyorsunuz. Hemen 6-0 oldu mu başlıyorlar.
Şimdi bir bahane daha aldım.
Hayır vuramıyorum diyeceksin amına koyayım.
6.
Smoke'la ne alakası var?
Oğlum vuramıyorum, ne alakası var? Diyorum ki smoke yok, smoke smoke.
Hala smoke diyor ya. Yok vallahi yeter. Oğlum,
Ben nasıl yedim?
oğlum oynasana oradan artık. Chamber.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bak smoke'la alakası var değil mi bunun da amına?
Kanka.
Bekle, flash'ını atacağım oyuna.
Gözlerini kapat. Ne görecekler ki?
İki site galiba.
Reyna'nın smoke'unu atacaktı ha, adam öyle vurdu amına.
Kanka tamam, flameleme. Sus.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Olur.
Titreyin. Kaçın.
Düşen hep yerdemi alır.
Ha bu da konuştu. Presi büyük ihtimal amına.
Yo, birisi falan değilim oğlum. Bana ne çok.
Oğlum round başında flame atan adam o zaten. Yok smoke atmayı biliyor musun? Yok smoke olmaz.
Kanka sen flame atıyorsun, şaka mısın? Beynin mi yok kanka?
Ananı seni de mutlu
Ha işte
Düşen hep
ederim amına.
bir şeyler diyorsun kanka.
Siz harbi geri zekalısınız yemin ederim.
yerdemi.
Kanka
Ayakta kalan son oyuncu.
Kur'an çarpsın siz geri zekalısınız.
bir şeyler laf atıyorsun kanka. Tamam kanka.
Spike yerleştirildi.
Ne dersen onu zaten.
3 vurmuş artistlik yapıyor amına.
6 vurdum. <laughs>
Round başında daha oyun başlamadan flame atıyor. Diyor ki sen flame atıyorsun.
Sen salak mısın? 6 vurmuşsun, bana 3 vurmuşsun, 4 vurmuşsun diye laf atıyorsun.
Arkadaşlar sadece izleyin bak, sadece dinleyin.
Okul açılmıyor ki bir kurtulalım sizden, rahat rahat oynayalım şu sikimin oyununu ya.
Soru sen. Tamam.
Full ses yapacağım.
Adam arkaya TP attı. Salağı izleyelim. En arkaya.
Kalan son oyuncu.
Ha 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 ha.
Hadi gittir bakalım şimdi sayda. Amına kodum çocuğu seni.
Ben side'a sokacağım, ananı da sikeceğim ama aynı zamanda. Spike getir lan buraya köle.
Hadi bakalım.
Spike'ı getir buraya. Amına koyduğumun kölesi.
Hani arkandayım. Gir bakalım sayda, bekliyorum.
Spike'ı getir, ananı sikerim senin, Spike'ı getir. Side'a sokacağım, o side'ın içinde ananı da sikeceğim ama haberin olsun.
Hadi bekliyorum.
İzle.
Gir bakalım sayda.
Gel. Gel buraya köle. Köleliğimizi yapacaksın. Bekleyeceğim böyle ses yapıp.
Arka bir tane.
Kanka gelsenize.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Side içinde.
Kaçınılmazdı.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Arkada ne işiniz var kanka?
Mal herif seni.
Şurada iki kişi.
Orospu evladı. Bak side içinde öldüm. Hepiniz nerede ölmüş?
Anlatsanıza kanka. Sayda giriyoruz, kapıyı kapatıyoruz.
Bak ben side içindeyim.
Son sayı.
Adam atlıyor bizi vuruyor. Anlatsanıza biraz ya. Niye arkadasın?
Kodumun evladı. O kadar konuştu konuştu.
Daha iyi nişan.
Gitti şurada öldü amına koyayım.
Ya acaba ne olacak hani bunun?
Aslında sende suç yok. Seni bu öyle boostların anasını sikmek lazım da. İşte %7 HS oranın var oğlum.
Bu senin için.
%7 lan. %7 ne amına koyayım.
Gözlerini kapatalım. Hadi. Gözlerini kapatalım.
Oğlum! Çok korktum ipne.
Bekle öyle main'de bekle. Bekle orada. Kodumun kölesi seni.
Geç abi sen. Bir tane market var.
Boş yapma. Boş yapma.
Oğlum şu gerizekalının açtığı vola baksana. Demeyeyim diyorum ama.
Oğlum salak mısın sen?
<laughs> Açtığı vollardan geçiyor.
City'yi kapatıyor, marketi kapatıyor. Nasıl bir wall bekliyorsun?
Ha gerizekalı side'ın içindeyiz.
Bak.
Volunu açmana gerek yok artık. Aptal herif, oraya bakıyorum ben zaten.
Bak adamlar neredeydi ben wall'u açtım? Neredeydi ben adamlar?
0 IQ ya. Neyse ben seni geliyorum.
Orospu çocuğu. Birine 78 vurmuşum, onu vurmuş.
Kanka sen yine karşıma gel de Viper oyna sen, tamam mı? Senin side'ı ben orospu ederim.
1v1 atalım mı oyun sonu? 1v1 atalım mı oyun sonu?
Ya sana ayıracağım vakite yazık amına koyayım.
Oğlum götüm yemiyor diyeceksin. Anamı sikersin diyeceksin. Ne? Amına kodumun veledi seni.